Dedesinin arabasına binmiş. Dedesi gelirse var ya kızar. Melisa in aşağıya. Ne yapıyor? O şapkasını çıkarmış, kaskı takmış. Melisa ne yapıyorsun burada?
Bu artık polis arabası.
Aa. Aa, ama bu dedenin arabasıydı. Bu senin değil ki. Bu dedenin büyük arabasıydı bu.
Ya baba ne olacak? Gelmez ki buraya.
Aa gelmez olmaz. Hayır gelirse, birazdan gelirse ne yapacaksın? Hadi in.
Baba gelmez, bir şey olmaz.
Aa, arka koltuğa bak. Sen arka koltuğa bir saniye müsaade et. Arka koltuğa neler koydun? Göremiyorum. Sen arka koltuğa ne koydun? Bir sürü şey var arkada. Ne koydun?
Hayır, onlar dedenin eşyası, benim değil.
Aa, ama şimdi dede gelirse ne yapacaksın?
Orada. Gelmez.
Aa, Melisa dede geliyor.
Nereye geliyor?
Dede geliyor ya, dede geliyor. Çabuk çabuk arkayı boşalt. Aa bakayım, aç bakayım bir.
Ya ama.
Aç bakayım bir, arka koltuğu aç. Aç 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 bakacağım. Dede, aa dede geliyor.
Ya baba hani nerede, ben göremiyorum.
Melisa geliyor. Aa, oradan geliyordu, kaybolmuş. Gelecek şimdi ama. Aç aç. Belki gelebilir şuradan. Aç bakayım bir.
Ya beni mi kandır?
Hayır hayır. Hadi açalım açalım.
Aa.
Oh açıyor. Açtı. Oo doldurmuş. Benim arabayı doldurduğu gibi doldurmuş. Arka koltuğu hepsini doldurmuş. Melisa dedenin polis malzemeleri mi var? Niye koysun bunları böyle? O arka koltuğu doldurmuş. Ne koydun bunları?
İşte burada tüfeklerim, telsizlerim, dürbünüm, kaskım, tüfeğim, sopam, yani düğmelerim, gözlüğüm, saatim, her şeyim burada.
Oo. Oh. Her şeyi koymuş. Hepsini koymuşsun. Bunları boşaltacağız. Hepsini doldurmuş buraya ya.
Baba, o gelen dede mi?
Melisa. O. Evet, dede geliyor Melisa. Ne yapacaksın şimdi?
Baba ben buraya toplayamam, zamanımız yetmez.
Zamanımız yetmez. Ne yapacaksın?
Kapıyı kapatmam lazım.
Kapıyı kapat, kitle kitle. Kapı açılmasın. Kapat. Anahtarı al. Evet kaçalım kaçalım. Melisa kaçalım şimdi.
Ay ben de.
Anahtarlar, kitle kapıları. Açamazsın kapıyı da biz de. Yukarı çıkalım kaçalım hadi.
Kilitledim.
Koş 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 koş.
Baba geliyor.